Ee, Gerçekten katılımcılar özellikle çok kaliteli ve beşincisi düzenleniyor bu sene. Ee, Her sene e, çok daha iyi şeyler üretiliyor ve çok daha iyi bilgiler, e, faydalı bilgiler e, ilgililere ulaştırılmış oluyor. Bu manada tekrar teşekkür ediyorum e-Safe'de emeği geçen herkese.
Pandemi sebebiyle hibrit olarak yapılan bu etkinliğin daha sonra tekrar bu şekilde hibrit yapılmaya devam edilmesi konusunda ne düşünürsünüz?
E, Faydalı olur diye düşünüyorum çünkü salonların belli, belli bir kapasitesi var. Ee, Burada amaç siber güvenlik bilgilerinin e, herkese ulaştırılması, yani ilgili olan bütün herkese ulaştırılması olması gerekiyor. Bu bağlamda da e, YouTube olsun, diğer sosyal medya platformları olsun hibrit olarak e, gerçekleştirilmesi e, daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacaktır ve farkındalık artacaktır.